Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Bismillahirrahmanirrahim.
Hüseyin kardeşinizi dünya hayatındayken nasıl biliyordunuz? Nasıl biliyordunuz? Nasıl biliyordunuz? İyi bir kul, iyi bir Müslüman olduğuna yarın ahirette şehadetlik eder misiniz? Eder misiniz? Eder misiniz? Dünyaya ait olan haklarımızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah Teala hepinizden razı olsun, şahitliğinizi kabul etsin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için.